Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen Genç Antalya Gönüllüleri programına başvuru yapan gönüllüler 29 Mart'ta proje yazma eğitiminde bir araya geldi.
Bugün burada gençlerimize proje yazma eğitimi için bir araya geldik. Büyükşehir Belediyesi Genç Antalya Gönüllüleri Programı olarak gençleri desteklemeye devam ediyoruz.
Aslında proje eğitimini daha önce almıştım ama bunu bir belediye bünyesinde görmek istedim. Çünkü böyle bir şey hiç duymamıştım daha önce. Buradaki bu samimi hava bana çok iyi geldi ve yeni ufuklar açtı mutlaka. Proje döngüsüyle ilgili aslında çok da bir şey bilmediğimi fark ettim ve bunun uygulanabilirliğini tekrar tekrar anlamış oldum bugün. O yüzden çok mutluyum. Çok iyi geldi.
Sosyal medya aracılığıyla haberim oldu ve zaten ilgimi çekiyordu. Proje yazma eğitimi, farkındalık eğitimleri benim ve tüm gençlerin de ilgini çekeceğini düşündüğüm projeler, etkinlikler aslında. Bu yüzden de bugün katılım sağladım buraya. Başkana çok teşekkür ederim öncelikle Muhittin Başkan'a. Gençlerin önemsenmesi bizim için çok iyi bir şey.
Antalya için çalışıyoruz.